Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final ilk randevusu Galatasaray Evkur Yeni Malatyaspor'u konuk ediyor. Şimdi Ndiaye kalecinin üzerine nişanladı. Onyekuru'dan Emre'ye doğru bir orta, Onyekuru ceza sahası, gol pozisyonu, Onyekuru son anda hamle. Çok kritik hamle Mustafa'dan. Geride Mariano ortasını yaptı. Luyindama'dan önce Şabek vurdu kafayı. Şimdi Mina, bir vuruş kaleci ama daha önce Halil Umut Meler yapılan faulü belirledi.
Cadde'nin bir faulü var galiba.
Mina yerde kaldı. Feghouli ortasını yaptı. Onyekuru. Gözüm Halil Umut Meler'de. Out diyor. Başlatın oyunu dedi. Kamara sıyrıldı rakibinden. Abubakar Kamara gidiyor. Kamara gidiyor. Luyindama peşinde. Kamara var. Muslera'ya nişanladı.
Maçın en tehlikeli hata.
Muslera'ya nişanladı Kamara. yetmiş dakika geride kaldı. yetmiş birinci dakikanın ilk saniyeleri. Luyindama kırmızı kart. Luyindama'ya kırmızı kart. Fatih Terim oyun alanına kadar girdi. Tepki gösteriyor. Kamara pasını da verdi Guilherme'ye. Guilherme bu arada yerde bir oyuncu var. Bülent. Şimdi Bifouma'ya doğru. Bifouma ceza sahasında. Bifouma savunmada, son anda müdahale. Ve Halil Umut Meler'den son düdük geldi değerli futbol severler.